Çok gülerim zaten ona. A- Şu minibüse in abi aşağıya.
Bir dakika abi.
Şurada adam mı gördüm lan? Adam var, adam var, adam var.
Marked a location.
Girme. Adam var. Adam var abi.
Artık çok geç abi.
Yanlış yapıyorsunuz. Adam vuracaktı.
Bunda öyle hızlı.
Abi öldüreceğim bizi ya.
Abi hızlı refleks yapamıyorsun ki bu. Araba değil ki öyle hemen. Yavaş yavaş. Uçak kullanmayı kolay mı sandın sen? Dur şimdi.
Kal burada, kal burada, kal burada.
Kalacağım dur. Dur dur dur. Acele etme. Dur.
Aşağı atlayınca paraşüt açmıyor mu?
Hayır açmıyor açmıyor. Ölüyorsun direkt. Bir dakika şöyle.
Öyle mi?
Tabii.
Aa.
Atlattırmıyor. Bekle. Yumuşak iniş yapmam lazım şöyle. Ha. Oh be. Var ya nasıl gerildim ama indik.
Ben hiç buna bilmediğim için.
Ajax. Rütbesizde birkaç kere seninle şey yapmamız lazım. Talim yapmamız lazım. Fişek atacaktık bir de. Gel abi buradan şöyle girelim.
Marked a location.
Araba geliyor.
Abi şurada Mirado var da.
Ha, buggy geliyor, buggy geliyor.
Abi araba geldi tepeye. Bir jip de geldi. Bak tepeye jip geldi.
Araba geldi o zaman.
Arkadan da buggy geliyor.
Onlar bizi gördü o zaman abi. Arkadaşlarına çağırdım. Aşağıdaki.
Yok yok bastı gitti bunlar. Sesi gitti.
Aşağıdan Mirado'yu alıyorum ben o zaman. Gel abi.
Abi Mirado'yu mu alacaksın tepeye mi çıkalım? Vallahi bu bu alan öldürür.
Mirado, Mirado.
Ben koşuyorum alana.
Ciddi mi?
Vallahi ben koştum alana.
İyi o zaman geliyorum. Abi adamlar alanın içinde de bizi bekleyecek.
Yok bence öldürmez bu alanı. Alan öldürmez.
Alan küçülünce çok vurur.
Ama vurabilir.
Girdi mi alana sen?
Gerçi daha iki dakika varmış maçı.
Girdim girdim.
Evet, rahat rahat gireriz yani. Çatışma adamlar yeter ki ben gelmeden.
Yok yok ben hangara girdim ya. Şey, konteynerin içine saklandım şuraya. Zaten içecek yok bir şey yok. Ve hala fişek atacağız.
Atayım ben sana bir tane.
Fişek atacağız da.
Senin mekana gelmişim dostun yanına.
Hmm, girelim.
Aa bıraktım buraya bir tane.
Bir alan bulalım da alana girelim bir yerden.
Abi gel gel buradan gireriz tepeden. Bir U M P'ci daha var. Mermileri toplamış komple.
Arkadaş bir uzun şarjörü çıkmadı.
Hiç oyalanma abi, girmişler buralara.
Bu hangar alanda mı? Bu sanki alanda.
Alanda alanda. Ama arkasındaki ev oynayalım bence ya da üç katlı oynayalım. Daha mantıklı sanki.
Olur olur. Hızlıca gir çık yapalım işte. Kar doksan sekiz vardı sende.
Geç abi, artık karlık bir şey kalmadı. Ben A R'ye bile dönebilirim ya da D B S'e.
Ate, atayım mı burada fişeği?
Nasıl istiyorsan. D B S görsen haber ver abi bana. Sanki araba sesi duydum ama. Kit ihtiyacın var mı?
Ee, yok, idare eder. Şarjörü at. Neden bizi basmaya gelmiyor kimse?
Toplu tecavüz edeceklermiş abi.
<laughs>
A S T'ler başka yerde herhalde. Şu yüksek binada birisi var mı?
Bak duydum zilin sesini.
Atış var ama adamı göremiyorum. Orada birileri var galiba.
Abi bizim binadalar.
Bizim bina dediğin? Ben bu...
Öyle tahmin ediyorum.
Ben hala ha.
Bizim bina, araba patlattığımız bina.
Anladım. Benim
Bir D B S bulamadım ya. Arasan anasını satayım, aramasan her yerden çıkar.
benim fişek geldi.
A V M verir. sekiz x'in var zaten senin.
A M R verdi. Ben son anda bu A M R'yi alırım. Vurduğumu indiririm valla.
Al. Aynen.
Buggy geldi.
Lan alışmışım.
Bir bomba sallasan düşer gibi abi.
Aynen.
Nerede o? Tam yer
Bak şurada abi. Hadi be.
bir işaret atsam ben de atsam oraya.
Abi tam şeyde.
Ha.
Aşağıda baginin olduğu yerde.
Sisi gördüm şimdi.
Bak sisliyor.
Buradan bir şey yapamıyorum ki. Açı yok. Abi e, alana girmemiz lazım. Koş.
Efendim abi.
Koş koş koş. Bırak onu.
Tam girelim abi.
Gel gel, bu betonlar alanda.
Marked a location.
Tabii birisi vurmazsa ben girene kadar.
He canım ha. Hala bombalıyor orayı.
Abi koş bana. Koş bana koş. Gel.
Abi ben rahatım. Niye koşayım?
Ha sen geldin mi arkamdan? Pardon.
Bomba arıyorum. Geldim geldim bomba arıyorum. Solumdan susturucu var. Ha, hala para geliyor ya.
Ee, ne olacak şimdi? Nereden geleceğim? on saniye kaldı. Kapandı alan. Ben bir ayak sesi duydum ama.
Aşağıdan mı geldi o adam sana?
Öldü mü o?
Ben geldim sana.
Yok sen değil ya.
Help!
Lan.
İçeri girebildin mi?
Ha ha alırsın. Bekle. Girdim girdim girdim. Şerefsiz evladım. Abi oradan nasıl geçeceğiz?
Bakacağız bakalım.
Thank you.
Daha ok. Ha, arkadaki geldi.
He?
Arkadaki geldi. Bak ayak sesini ben boşa duymadım burada ya.
O sende. O sende. O sende.
Böyle adamın elinde patlatırlar bombayı.
Aldın mı? Bravo.
Bomba attı çakal. <laughs>
Başka bombası var mı? altı X var. M dört yüz on altısı var.
yirmi saniye sonra hiçbir şey önemli olmayacak artık.
Abi sağdan oynuyorum ben.
Evet o adamın oradan gidelim.
Gel bana oyna. Bana oyna. Bana oyna. Bana oyna.
Geldim geldim arkanda.
Abi şurası dolu.
Marked a location.
Haberin olsun.
Artık yapacak bir şey yok. Ulan daha yüz metre var ya.
Ne oldu? Es mi geçtiniz?
<laughs> Beni de vuramadılar ama. kırk iki metre var daha. Nasıl gireceğiz bilmiyorum.
Aynen. Bir öne geçmemiz lazım. Lan gir.
Aa ben girdim ya şansa.
Orospu çocuğu yukarıdaymış ya.
Ah arkamda varmış. O da